Hepinize merhabalar. Bugün hem pratik hem lezzetli hem de doyurucu bir tarifle karşınızdayım. Bunun için malzemeler gerçekten çok basit. Özellikle işten eve geldiğinizde ne yiyeceğim diye düşündüğünüzde, saat birazcık geç olduğunda kolaylıkla tercih edebileceğiniz bir kabak spagettiden bahsedeceğim size. Bunun için gerekli olan şeyler bir orta boy kabak, bir orta boy havuç, Ev yoğurdu tercih edebilirsiniz. Ev yoğurdu yoksa bir light yoğurt tercih edeceğiz. Ve süslemek için baharatları kullanacağız. Süslemek için ve lezzetlendirmek için. Hadi birlikte yapımına geçelim. Öncelikle kabaklarımızın kabuklarını düzenli bir şekilde soyuyoruz. Arkasından ben bunu gerçekten kullanmayı çok seviyorum ve kabak spagetti olması konusunda da çok ciddi faydalı. Sonra rendemizle tek tek soyucumuzla kabak spagettimizi oluşturmaya başlıyoruz. Bir orta boy kabak gerçekten çok doyurucu. Gördüğünüz gibi şahane kabaklarımız hazır. Hadi şimdi bunu bir de havuçla renklendirelim. Bizim her zaman söylediğimiz gibi beslenme programlarında ne kadar çok renk o kadar çok antioksidan. Havucun glisemik indeksi pişince arttığından pişmiş havucu çok tavsiye etmemekle birlikte çiğ salatalarda mutlaka tavsiye ediyorum ben. Çiğ salata tüketiminde normalde salatalarda yağı çok fazla tavsiye etmememize rağmen içerisindeki A vitamininin emiliminin artması için havuçta mutlaka bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağını öneriyorum. Evet, havuçlarımız da gerçekten şahane oldu. Şimdi kasemize yoğurdumuzu alıyoruz. Yoğurdumuzdan kasemize beş altı yemek kaşığı kadar alıyoruz. Bu bir ana öğün yerine rahatlıkla tüketebileceği gibi yemeklerinizin yanında şahane bir eşlikçi olabilir. Yoğurdu aldım. Sonrasında havuçlarımı. Tabii siz büyük bir kaseyle çalıştığınızda miktar arttırabilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz. Karıştırırken lezzetlendirmek açısından istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben burada baharat olarak çok sevdiğim için bir miktar pul biber, biraz nane ve omega üç desteği açısından biraz da cevizden yararlanıyorum. Cevizleri böyle çok un ufak etmenize gerek yok. Elinizle parçalamanız yeterli. Güzelce karıştırıyorum. Ve en son bir miktar dereotuyla süslüyoruz. Lezzetli ve hafif salatamız hazır. Afiyet olsun.